Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşı Tofaş'ını modifiye ettirmeye götüreceğiz ETS 2'de. Yani güzel Tofaş, kayış paket, Ankara işi. Şuradan bakalım vitesimizi. Öyle dörtlümüzü de kapatalım. Navigasyonumuzu da açalım. Hadi bakalım. Polise falan denk gelmeyiz bugün umarım. Çünkü egzoz falan da var arabada. Şöyle bir yani geliyorsa ses, güzel bir sesi de var yani. Allah. Hafiften hız sınırını aşmışız. Oo, aynı ara bakıyorum da arkada biri var. Şöyle sinyalimizi de verelim.
Aga ben şey burasını keseriz. Ben seni otobana
Işık yandı mı lan? Yanmış. Arkadan öttürüyor. Cenevre'ye gidiyoruz. Yani ani yani böyle kayış paketi olduğu için araba. Oo, sirenler geldi, sirenler geldi. Şöyle Allah, şöyle bir dönüş alalım. Araba da hafif kayıyor arkadaşlar. Arka lastikleri bitik. Oo, sirenleri açtı. Ha, başkası çekiyor orada. Tamam tamam. Hop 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 hop. Ay,
ben sesi kısıyorum.
Polis de arkadan şey yaptı. Kurtulduk, kurtardık. Buradan Allah, polis yok zaten, bas ya. Ay. Bir dakika, bir şey ben denk gelmezsek iyi olacak. Vallahi arabada güzel gidiyor ha. Kayış paketi yani. Anlatabiliyorsun. Allah. Şom ağzımı açtım. Ah, sirenler açıldı. Evet, evet, polis bey. Çekeyim mi komiserim, çekeyim mi?
Çek sağ, sağda dur, sağda dur. Sağda dur.
Tamam komiserim, dokundurmazsanız severim.
PK'n nerede senin? Dur dur. Dur.
Bu kadar sana satayım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor adamda Dodge var oğlum. Amerikan polisi de. Araba da gitmiyor. Motor yaptırmaya gidiyoruz arkadaşlar zaten. O adamın motoru bozukmuş. Onu
Tofaş sağda dur. Tofaş sağda dur.
adam bizi durduracak. Bak anons da geçiyor. Bas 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 bas. Da da du du du. Tak beşi anasını satayım. Araba zaten 5 vites. 6'sı var mı acaba? Bas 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 bas. Oha, adam bağırtıra bağırtıra geliyor.
Dur bakayım.
Tofaş sağda bekle dedim. Kaçma.
Dörtleri de yakalım, önümüzdeki arabalar çekilsin. Allah.
Tofaş manyak. Tofaş.
Valla selektörü yapa yapa gidiyorum arkadaşlar. Çünkü arkada bir tane manyak var. Aa.
Tofaş sağda.
Allah. Olmadı bir dakika. Lan oğlum bir de sen geçirme bari.
Tofaş dur sağda. Tofaş dur.
Arkadaşlar patladık arkadaşlar.
Kaçamazsın Tofaş. Dur.
Allah. Lan oğlum, lan oğlum. Tamam abi.
Tofaş dur dedim.
Tamam, tamam abi. Tamam abi.
Beni takip et. Beni takip et.
Tamam abi, takip ediyorum abi.
Şu ehliyetin ruhsatını ver bakayım.
Abi vereceğim ben, polis yerinde vereceğim abi. Arkadaşlar ehliyette geçen gün kaptırdık zaten.
Sen takip et beni, takip et.
Arkadaşlar şuradan bir yerde mi kaçsak var ya, mükemmel olacak da.
Dur bir, dur bir. Sana bir şey diyeceğim. Dur, dur, dur.
Bas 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 bas. Yine başayı kurtardık. Bas bas bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar yani arkadaşım Tofaş da gitmiyor. Neyse uçtuk biraz. Dur yavaşlayalım yavaşlayalım yavaşlayalım. Bu virajı alamayız yoksa. Aha vallahi döndüm. Vallahi da.
Tofaş dur.
Bak hala anons geçiyor arkadan. Allah. Yine hafiften dokundurduk bariyerlere. Lan gelme gelme. Arkada. Uf. Hala arkamda. Bas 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 bas. Bas oğlum bas. Şuradan girersen beni yakalayamaz. Evet orada. Aha polis patladı arkadaşlar. Polis patladı. Şu sanayiye bir sağ salim varabilsem arkadaşlar. Çok güzel olacak da. İşte polis de peşimizi bırakmıyor. Öndeki öndeki. Vallahi makaslaya makaslaya. Allah. Şöyle. Tam düz devam ediyormuşuz. Navigasyona da baktık. Hadi bas bas bas. Allah. Hız sınırını geçtik. 90'la gidecekmiş burada. 150 ile gidiyoruz. Neyse polis Dodge'dan kurtulduk. Amerikan polisinden. Burada ne iş var onu da anlayamadım ama. Araba da 90 derece hararet yapacak birazdan.
Neyse arkadaşlar, şeye de az kalmış Cenevre'ye. Bizim Bern'den. Allah şöyle Allah.
Aga, aga.
Heh. Araba arıza yaptı. Kaputu da bir Allah, kaput da bir açılmıyor. Kaput da bozuk herhalde. Neyse ben, evet bir ses geliyor. Polis geliyor sanırım. Neyse arkadaşlar ben size böyle bir biraz otobanda dolaşalım da otostop çekelim. Araba bozuldu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Dur abi, dur abi. Adam o kadar istemiyor ki beni. Karşı şeride geçti. Yani ne yapsak bilmiyorum. Böyle yolun ortasına mı çıksak? Oo, polis geldi. Allah belanı. Aç kapıyı, kapıyı aç kapıyı. Allah belanı.
Selamünaleyküm. Genç.
Allah belanı. Aç. Anam, araba da zor gidiyor.
Lan lan dur oğlum, dur lan dur. Bir şey yapmayacağım lan dur.
Ah, dur el freni çekek.
Dur.
Allah. Heh. Ne oluyor lan bu?
Dur, bir şey yapmayacağım.
Lan ne yapıyor bu?
Ne oldu lan arabana?
Abi gitmiyor.
Emniyet şeridinden git diyor. Tıkama kanka.
Tamam abi.
Rahat ol yani.
Allah arkadaşlar bu polis insaflı çıktı. Dörtleri de kapat. Allah. Yani bir araba da aslında gidiyor da işte arkadaşlar demin hararet yaptı araba, biraz dinlendirdim arabayı. İyi oldu. Arkadaşlar 35 dakikada yol kalmış. Aa, uçtum mu gittim valla, çok güzel oldu. Kaçla gidiyor? 160, güzel. İnşallah polis yakalamaz çünkü biraz fazla hızlı gidiyorum. Hız sınırından ehliyet de yok. Yani plaka da yok araçta. Bunda şehir arası yolculuk yapmak da bir sıkıntı zaten. Frenler de kötü. Yani frene bastım mı şey oluyor. Arka taraf.
Tofaş. Tofaş sağda bekle Tofaş.
Allah. İşte bir durak da adam da yavaşlasın, bir anda uçarım ben. Bas anasını satayım.
Tofaş sağda bekle sağda.
Bas anasını satayım. Bas bas bas. Bas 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 bas.
Tofaş kaçamazsın Tofaş.
Ya nasıl kaçamam şimdi, beklesen. Oğlum arabada kesicim de yok. Kesici de ben yapıyorum. Araba mıyım ben? Neyse. Allah, sağdan girecekmişim. Yanlış yerden girdim zaten. Kapıyı aç kapıyı. Abi kapıyı aç. Lan yanlış yerden de girdik.
Oradan gidecektik ya. Yanlış yerden gittik. Abi kapıyı aç, kapıyı. Kapıyı. Lan kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapıyı açın lan kapıyı.
Lan Rüstem abi kapıyı aç. Hah. Allah, adam önümüze kırdı baba ya. Açsan kapıyı açacağız ya. Tamam abi, çekeceğim abi. Sen çık abi oradan, arabayı kenara çekeyim abi. Abi arabayı kenara çekeyim abi.
Sen belgeni ver bakayım belgeni.
Abi bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika.
Sen bütün belgeni ver.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika, şuradan uzar mıyım lan ben? Vallahi uzadım. Bas anasını satayım. Uza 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 uza. Uza. Hadi görüşürüz. Haha. Arkamda mı lan? Allah, hala arkamda.
Ya oğlum sen yüzünden.
Dodge'dan onaylı arkadaşlar. Dodge'dan onaylı. Allah. Ananı.
Ben senin önüne böyle bir çevirme yapayım da sen gör şimdi. Bekle oğlum sen.
Aga. <laughs> Çevirme önemli değil. Kamerayı bizim Rüstem abinin oraya geldik. Rüstem abi arabaya ne yapalım dedi. Hemen bakalım. Motor yaptıracaktı arkadaş. Ona bir yaptıralım. Ona manuel yaptık. Tabi kırmızı kalacak. Başka bir şey de gerek yok gibi. Aynen. Bakayım teyip meyip değişiyor mu? Ha dur, öne de bizden bir hediye. Zaten 150 lira. Yani Ankaralı zaten. Anü yazalım. Anü yazamıyorum. Anü. Anü yazamıyorum. O zaman ne yazayım? La bebe yazayım. Aynen öyle. Siparişimizi de onayladık. Full motor. Müthiş bir şey. Allah, bizim adam orada yine anasını. Şimdi benim buranı şeye tekrar götürmem lazım. Berne. Bir işaretleyeyim. Arkadaşlar çıktık yola. Polis beyin de mikrofonu biraz fazla osturuyor. Allah, Alman polisine vurduk. Duvara da vurduk. Hafiften arabayı yaptırdığımız gibi parçaladık hafiften. Önümüzde de polis var. Tabi araba var eksi. Motor da güçlendi. İnşallah orada basa basa gidiyor. Motor sesi de maşallah Dodge'un da. Adam oradan. Adam fena. Adam buradan git diyor bana. Ben buradan bir kaçak U dönüşü atarım.
Oğlum lan bir dakika. Bir dakika. Navigasyon yanlış gösteriyormuş. Onu ayarladım. La şu sirenleri de bir kapatmasa. Oha, yolu kapatmış manyağa bak. Hadi bay bay polis amca. Hadi uçuş mod. Bas anasını satayım. Bas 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 bas. Ama dur, Allah Allah, fena vurduk arabayı, çizdedik ya. Neyse. Ne yaparsan yap ama motor taktır da gel demişti adam. Aa, arkadaş. Motoru taktırdık mı taktırdık. 100'den sonra açılıyor arkadaşlar bu araba. Evet, 150, 160, ölmeden 170, 200 görür müyüz? 175 gördük. Yeterli. Adam olana çok bile. Selektör alta gidelim de. Ölmeden. Allah, kaydı araba. Ufak ufak kaydı. Evet evet, toparlayabilir miyiz? Toparladık. Toparladık.
45 40.
Allah.
Tofaş sağda dur. Tofaş.
Allah. Yine ben buna aynı muameleyi mi yapsam? Şöyle çekeyim. Dur, araba bozuldu muamelesi yapayım. Heh. Kapattım kontağı. Çek el frenini. Abi. Benim araba bozuldu, ben ne yapayım? Kontağı kapattım, yavaş yavaş boşta ilerliyordum.
Sen ne yaptın?
Ne?
Şey yaptığına benzetemedim. Bir dakika dur dur. 45-40 buradaki önümüzdeki Tofaş'ın plakası yok da.
Anana avradını, binek bari arabaya.
Tofaş'ı çekebilir miyim? Ya da çekeyim mi? Dur dur.
Bas anasını satayım, bas bas, çekecekler çekecekler, bas anasını satayım. Bas bas.
45-40 45-40 öne bir tane çevirme yapabilir misiniz? Tofaş kaçıyor.
Allah Allah, bas bak 100'den sonra yakalayamaz beni. 100'den sonra yakalayamaz.
Destek ekip. Destek ekip. Acil destek ekip.
Aa, polis Dodge'dan onaylı. Bas bas bas. Allah. Arkadaşlar uzaklaştırdık sanırım. Tabi o ileride çevirme de yapıyor olabilir. Diyecektim, arkada bir şey var. Haritadan gördüm. Arkadaşlar haritada özel bir özelliğim var benim. Polisleri gösterebiliyor.
Tofaş durdurdum. Ha.
Allah, yakalandık ya.
Senin işin bitti bu saatten sonra.
Yakalandık.
Neye kaçtın neye? Dur.
Burada yakalanmasaydık iyiydi.
Dur oğlum dur.
Boşluk bıraksaydı bari biraz.
Dur.
Abi arkaya çekiyorum, arkaya gelme.
Ha, çek. Dur kapatma. Dur şimdi dur.
Tamam abi.
Yakalanayım.
Şu köşede. Abi kapatma önümü, köşede durayım. Hadi al ya, hadi eyvallah, Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet siren. Arkadaşlar şurada bir O attırıyor, U attırıyor bize. U'da da bir yanlamak yok mu? Var. Allah. Yanlayamadık.
Tofaş düzgün git. Tofaş düzgün git.
Allah, arkada polis varmış ya. Attıralım.
Korkma korkma, ceza yazmayacağım. Yavaş git dedim.
Buradan döndük sola. Berne buradan gidiliyormuş. Kaptıralım şuradan düz. Tabi Tofaş bayır çekmiyor biraz. Polis bey. Aga bana hafiften dokundurmasaydın çok güzel olacaktı. Allah arkadaşlar polis yolu kapatmış.
Dur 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 Tofaş dur dur.
Allah. Abi. Abi. Abi.
Abisinin görüş. Benim şarjım bitti.
Ay senin şarjını seveyim ya.
Tabii. Laptopta da bu sıkıntı var. Şarj bitiyor.
Dur neyse ben video çekmeye <laughs> devam ediyorum. Arkadaşlar polisten kurtulduk. Adam. <laughs> Arkadaşlar şimdi şurada bir roleplay'den çıkayım ben. <laughs> Arkadaş oyundan düştü. <laughs> Yasin var yanımda. <laughs> Evet, oyundan düştü arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Sağ olsun.
İyi hadi görüşürüz kanka.
Hadi görüşürüz. Hadi biz de Berne sanayiye varalım artık. Allah arkadaşlar, Allah Allah. Arabada patlıyordu.
Arkadaşlar Yasin de çıktı konuşmadan. Biraz makasaya makasaya uça uça gidelim bari. Arada plaka da yok. Ondan polis kovaladı aslında bir tık. Allah Allah. Bakmadan da makas atan ilk insan benim diyecektim. Yani kötü bir durum oldu. Bak şunlara bir yetişeyim. Şunlara bir makasa çakayım. Sonrası al kime kalmış. Ya da arkadaşlar Yasin de madem çıktı. Ben videoyu bitireyim. Şurada bir son bir tedavi vereyim. Dur bir arkaya doğru bir gideyim ben. Da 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 da. Yani güzel araba bence. Tofaş'la Dodge'dan da ilk kaçan insan biz olduk. Bu arada arkadaşlar cidden güzel kaçtım. Onu da bir söyleyeyim. Makaslar makaslar güzel gitti. Neyse arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.